Abdurrahman Sezgin'dir.
Yazıklar olsun size ya.
Hocam bak hocam. Hocam bak.
Hadi.
Bir kap. Hocam bir dakika. Hocam bir şey söyleyeceğim ya.
Türk Hava Yolları pilotu.
Ya <laughs> hocam sana bir 3-5 dakika biz hocam sana bir evet
Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm size.
3-5 dakika bir verelim.
çok üzüldüm. Hocam çok üzüldün, sana bir 3-5 dakika müsaade edelim hocam.
Hocam sen bahane arasaydın ben sana.
Hocam hocaya bir 3-5 dakika
Hocam.
Aa, çok yakışmış ya.
müsaade edin ne olur. Hocamın canı sıkıldı.
Sinan Engin'e pilotluk yakışmış.
Bir dakika. Bir dakika.
Aa Sinan, yemin ediyorum Sinan, yıllarca uçuyorum. Türk Hava Kuvvetleri'nin nereden çıkıyor?
Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları'nda böyle karizma bir pilot görmedim. Vallahi havalanlarında hiç.
Ya.
Sinan vallahi ya. Oo. Bunu kim yaptı?
Burada ne var ya?
Bu resmi kim yaptı? Tebrik ediyorum ya.
O Sinan abinin fotoğrafı. Sinan yakışmış ama Sinan abiye.
Çok güzel yapılmış.
Vallahi billahi ya.
He?
Yalnız Sinan ne giysen karizma oluyorsun ha.
Ne karizması.
Vallahi bak takım elbise
Godfather'ı.
Lastik patlamış.
yemin ediyorum.
Hava yollarının Godfather'ı.
Sinan Engin, Sinan Engin.
Abi konu pilot başka bir şey yok mu? Bırak geç.
Pilot pilot.
Sinan Pilot Engin.
Hadi ne